Merhabalar. Şunu hiç düşündünüz mü? Yani bir metin, özellikle de Kur'an gibi temel bir metin, nasıl oluyor da bu kadar farklı, hatta bazen taban tabana zıt anlamlara kapı aralayabiliyor?
Evet, ilginç bir soru gerçekten.
İşte tam bu noktada biliyorsunuz tefsir ve tevil kavramları devreye giriyor.
Hı hı.
Bugün de Dücane Cündioğlu'nun bu iki yorumlama biçimi üzerine özellikle de tevil kavramını neden bir tür sıvama tekniği olarak gördüğüne dair kaynakları şöyle bir masaya yatıralım diyoruz.
Evet, Cündioğlu'nun yaklaşımı önemli burada. Amacımız aslında şu, onun bakış açısıyla, hani metni daha çok olduğu gibi açıklamaya çalışan tefsir var ya.
Evet, düz anlamı.
Aynen. Bir de metnin anlamını belki biraz da günümüz koşullarına, hassasiyetlerine uydurmak için eğip büken, yani Cündioğlu'nun o meşhur tabiriyle sıvayan tevil var. İşte bu ikisi arasındaki o ince çizgiyi anlamaya çalışacağız hep birlikte.
Bu çok anlamlılık meselesi nereden çıkıyor peki? Yani neden bir metin bu kadar farklı yorumlanabiliyor?
İşte asıl mesele bu. Neden yorumcular sürekli sağlam bir ölçüt, bir kriter arayışı içinde? Buna bakacağız. Ve tabii Cündioğlu için yorumun kendisinden ziyade yorumun yöntemi, yani usul neden bu kadar hayati, bunu da anlamaya çalışacağız.
O zaman en temelden başlayalım mı? Cündioğlu için tefsir dediğimizde ne anlamalıyız tam olarak?
Aslında oldukça net bir tanımı var Cündioğlu'nda. Metnin üzerindeki o ilk örtüyü kaldırıp ilk bakışta görünen zahiri anlamını ortaya çıkarmak. Daha geleneksel bir yaklaşım diyebiliriz. Belki daha ortodoks, daha güvenli bir alan.
Şerh de buna benziyor sanırım.
Evet. Şerh dediğimiz gelenekte büyük ölçüde bu minvalde ilerliyor. Tefsirle çok yakın.
Peki ya tevil? O neden daha farklı, daha çetrefilli, hatta bazen sorunlu görülüyor?
Şimdi tevil işin biraz daha derinliklerine inme iddiası taşıyor. Metnin batıni yani içsel, mecazi ya da alegorik anlamlarına ulaşmaya çalışıyor. Hani metni asıl anlamına, kökenine döndürme gibi bir niyeti var.
Kulağa daha felsefi geliyor.
Öyle. Tasavvufta, felsefede sıkça başvurulan bir yöntem bu. Ama riskli tarafı da tam burada başlıyor işte. Bazen bu derin anlama ulaşma çabası metnin anlamını zorlama, hatta saptırma gibi algılanabiliyor.
Anladım.
Hani o meşhur söz var ya, zırva tevil götürmez diye.
Evet.
Yani anlamsız bir şeyi eğip bükerek mantıklı hale getiremezsin. Cündioğlu da işte bu tehlikeye, bu zorlama potansiyeline dikkat çekiyor teville ilgili olarak.
Cündioğlu'nun temel derdi de galiba tam burası. Yani bu kadar farklı, birbiriyle çelişen yorumlar ortadayken metnin asıl maksadını, yani murad-ı ilahiyi, Tanrı'nın ne demek istediğini nasıl bulacağız?
Aynen öyle.
Hatta şey örneği çok çarpıcı, Mutezile alimlerinden Ubeydullah bin Hasan'ın farklı fıkhi görüşler için hepsi de isabet etmiştir, hepsi doğrudur demesi.
Bu kafa karışıklığının ne kadar eski olduğunu gösteriyor, değil mi?
Kesinlikle. Yüzyıllardır süregelen bir tartışma bu. İşte bu durum sağlam, objektif bir ölçüt arayışını zorunlu kılıyor. Bir kriter lazım.
Nedir peki o kriter arayışı? Mutezile nasıl yaklaşmış mesela?
Mutezile'nin yaklaşımı önemli burada, evet. İki temel ilke öne çıkıyor onlarda. Birincisi muavada, yani dil dediğimiz şeyin anlamının insanlar arasındaki toplumsal bir uzlaşıya dayandığı prensibi. Kelimelere anlamları biz yüklüyoruz bir nevi.
Tamam.
İkincisi ise işte Cündioğlu için asıl kilit nokta burası, kast-ı mütekellim. Yani konuşanın, metnin sahibinin ki Kur'an özelinde bu Tanrı oluyor, niyetinin esas alınması gerektiği ilkesi.
Peki neden bu kast-ı mütekellim, yani konuşanın niyeti bu kadar merkezi Cündioğlu için? Niyeti bilmek niye bu kadar önemli?
Çünkü Cündioğlu'na göre metnin anlamını yorumcunun kişisel eğilimlerine, keyfine veya işte dönemin popüler anlayışlarına değil de metnin asıl sahibinin muradına, niyetine bağlamanın tek yolu bu. Yoksa ne olur?
Herkes istediği gibi yorumlar.
Aynen öyle. Metin herkesin kendi işine geldiği gibi, kendi istediği yöne çekebileceği bir şeye dönüşür. Ama tabii haklı bir soru var. Niyet nasıl bilinecek? Tanrı'nın niyeti.
Evet, asıl soru o.
İşte burada Mutezile'nin üçüncü bir ilkesi daha devreye giriyor. Hakikat mecaz ayrımı. Yani bir kelimenin gerçek anlamında mı hakikat, yoksa mecazi bir anlamda mı kullanıldığını anlamak. Bunun için de bağlamdaki ipuçlarına, yani karine dediğimiz şeylere bakmak gerekiyor.
Hı hı, çok mantıklı. Hani araba köprüden uçtu örneği gibi. Bağlam olmasan anlayacağız, değil mi?
Aynen öyle. Kimse arabanın kanatlandığını düşünmez. İşte bağlam, karineler bize yol gösteriyor.
Peki Cündioğlu'nun o sıvama dediği şey tam olarak nerede başlıyor bu denklemde?
İşte tam da yorumcu metnin o ilk zahiri anlamıyla karşı karşıya geldiğinde ve bu anlam özellikle modern dünyanın hassasiyetleriyle, beklentileriyle ya da kendi düşünce yapısıyla çatıştığında, işte o zaman tevil, Cündioğlu'na göre metnin üstünü örtme, anlamı zorlama, yani bir nevi sıvama aracına dönüşme riski taşıyor.
Örnek verebilir misiniz? Hani daha netleşmesi için.
Tabii, mesela Müddessir suresindeki elbiseni temizle emri. Şimdi bu gerçekten fiziksel elbiseler mi? Yoksa mecazen nefsini arındır, ahlakını güzelleştir mi demek? Ya da Kevser suresindeki venhar emri, kurban kesmek mi? Yoksa sadece Rabbine yönelmek, ona dönmek mi?
Anladım, anladım. Yani metnin ilk anlamı rahatsız edince onu daha kabul edilebilir bir şeye çevirme çabası.
Aynen.
Ya da mesela kadınların statüsüyle ilgili bazı ayetler var, erkekler evin reisidir gibi yorumlanan ifadeler. Bunların tarihsel süreçteki yorumlarına baktığımızda metnin ilk, belki daha sert anlaşılabilecek ifadesinin zamanla nasıl modern hassasiyetlere daha uygun hale getirilmeye çalışıldığını, yani bir nevi sıvandığını görebiliyoruz Cündioğlu'nun bakışıyla.
Üstelik şöyle bir durum da var, metnin muhatabı da sürekli değişiyor. Yani ilk dinleyiciler peygamberden doğrudan duyuyordu.
Evet, aracısız.
Sonraki nesiller yazılı metne yani mushafa ve tefsirlere yöneldi. Biz modern okurlar ise çoğunlukla çeviriler üzerinden, bir de kendi çağımızın sorunları, dertleri üzerinden okuyoruz. Bu da sanırım o sıvama baskısını daha da arttırıyor, değil mi?
Tam üstüne bastınız, kesinlikle öyle. Cündioğlu'nun o serbest piyasa teolojisi eleştirisi de tam buradan besleniyor zaten. Yani ortada sağlam bir usul, bir yöntem olmayınca asıl gaye olan muradı ilahiyi anlama çabası yerine daha çok dikkat çekme, popüler olma, beni fark et güdüsüyle yapılan yorumlar çoğalıyor.
Hı hı.
O esnaf benzetmesi çok çarpıcıdır Cündioğlu'nun. Esnafı ahlaklı kılan müşteriyi bir daha görecek olmasıdır. Yani bir tutarlılık, bir hesap verebilirlik kaygısı olmayınca yorumlarda keyfilik, başıboşluk artabiliyor maalesef.
Anlıyorum. Yani özetle Cündioğlu aslında meşru bir açıklama olan tefsir ile anlamı zorlama, üstünü örtme yani sıvama potansiyeli taşıyan tevil arasına net bir çizgi çekmeye çalışıyor. Metnin orijinal niyetine, bağlamına saygı duymakla onu günümüz dünyasıyla, bizim anlayışımızla konuşturmak arasındaki o hassas dengeye, o gerilime işaret ediyor. Sizin için de bu ayrım önemli sanırım.
Kesinlikle. Çok önemli bir ayrım bu ve bu bizi aslında son bir düşünceye de itiyor. Dinleyicilerimiz için de belki. Bu tür temel metinleri yorumlarken sorumluluk nerede bitiyor? Kimde? Cündioğlu'nun işaret ettiği o sıvama dediği kolaycılığa, tuzaklara düşmeden hem metnin kendi bütünlüğünü, niyetini, yani muradı ilahi odağını koruyup hem de değişen dünyayı ve sizin yani okurun kendi özel bağlamını nasıl hesaba katabiliriz?
Zor bir soru.
Veya belki de sormamız gereken asıl soru şu: kutsal metinlerde öncelik metni söyleyenin niyetinde mi olmalı, yoksa okurun o metinde bulduğu, çıkardığı anlamda mı? İşte bunlar üzerine kafa yormaya değer sorular sanırım.